Evet arkadaşlar, Hunger Games videosuna hoş geldiniz.
Evet. Hunger Games de çok istenen bir...
Türkçeyi unuttuysam ben yapabilirim.
<laughs> Aynen, dur, dur bir dakika toparlayacağım, tamam. Hunger Games çok istenen bir seriydi. O yüzden başlamaya karar verdik. Evet.
Bravo.
<laughs>
Size bir itirafta bu ne ya? İtirafta bulunacağız. Bundan önce yetimhane <laughs> videosunu çekmeyi denedik.
Aynen ama şey evet.
Ama su server'ı kuramadığı için işte beceremedi.
Hayır, kurdum. Şeyler açık değilmiş o işte sistemler bilmem neler falan.
Bir şeyler açık değilmiş. Bir sıkıntılar vardı.
Direkt kapalı başlamış oyuna. Biz de normal olarak açık başlar diye umup oyuna giriştik. Hiç korkmadık falan. Hiç pop out falan olmadı.
Yani korkunç bir şey olmadı. Videoyu çektik ama hani öyle de koymadık.
Aynen. Koymayacağız.
Neyse, neyse sus. Aa, yanındasın. Merhaba.
Ay, merhaba.
Bak hemen gidelim bence ya.
Ne tarafa gidelim? Hem ortaya gitmeyeceğiz mi?
Hayır hayır.
Okey.
Gel bak şu tarafa. Şu Wookiee'ye doğru gidelim.
Tamam.
Ben o Wookiee'yi aşağı atayım.
Öyle yap.
Sonra Han Solo gelsin. Millennium Falcon'uyla alsın. Death Star'ı patlatsınlar.
Bir tane map vardı. Böyle adalar vardı falan. Düşersen kenardan işte gökyüzünde ölüyordun falan.
Burası işte. Burası işte.
Burası mı o?
BioShock Infinite map'i işte. Hani var ya BioShock Infinite.
Aa evet oymuş.
Hani BioShock serisinin en son Infinite.
Etrafa bakmam. Tamam. <laughs>
Booker DeWitt var, elinde kanca atıyor.
Ya tamam sus.
Kayıyor falan, adamları öldü.
Aa bak ortaya koymuşlar 3 2 1 falan.
Koş koş koş.
Çok hoş olmuş.
Sen galiba bu serverda hiç oynamadın delikanlı.
Yok. Bu serverda işte blok parti falan oynadık ya.
Evet.
Neredesin? Heh.
Gel, bende zırh var, kılıç var, gel.
Şu Ender Chest'lerde bir şey çıkıyor mu?
Var, onlardan çıkıyor zaten.
Ha, onlar da mı şey oldu öyle? O değil.
Ama kaybedersek birbirimizi olmaz.
Buradan devam et işte.
Ben aşağı inmedim ki.
Ben indim.
Arkanda çocuk var.
Gördüm.
Gel.
I got him.
Zikek.
Yo. Şşş. Genç.
Ama şimdi seni atacaklar aşağıya.
Kim? Kim atıyor ya?
<laughs> Arkandaki.
Gel.
Ha. Yalla bebe. Bak şimdi bak bak. Bence boş ver. Gel. <laughs> Neredesin?
Tamam gel. Ben chestleri açıyorum. O gerideki çocuğun bıraktığı.
Şimdi afık gibi durup dur çocuk.
Gel bak.
Ha, chest'e yöneldi. Chest'e yönelirsen anneni. Dur bakayım.
Al. Şöyle yapalım bak. Sende deri üst var.
Aa, geldi bu. Sen kime geliyorsun lan? Ha? Neyse.
Tamam al şunu giy.
Oho.
Tamam yürü. Etrafa da bak bir yandan.
Ya açlıktan da bir şeyler oluyor herhalde, bilmiyorum ama.
Ya uf, yetişemiyorum. Biraz
Ya o çocuğu niye hala kovalıyorsun?
Evet.
Allah Allah, sen söyledin kovalamayacağız diye, sen kovalıyorsun.
Burada hiçbir şey yok mu ya? Bence burada vardı.
Gel şurada chest var. Altın pantolon var.
Burası yakışıklı bir yer.
Altın pantolon ödülü vereyim mi sana?
Yes please.
Ah, ah çocuk geldi.
Ah.
Gitme. Düşmanlar. Öldürürler. Çatılardalar.
Aa, takıldım ben burada ya. Ha.
Bravo. <laughs> Düz yolda.
Ya fırınların üstünde takılıyorum.
Düz yolda takılmayı öğrendim.
Ya neden takılıyor? Ay vallahi delireceğim şimdi. Çok saçma bir şekilde takılıyor.
Tamam. Altın pantolon istiyor musun? Al altın pantolon giy.
Yes. Bak şimdi delireceğim ha.
Tamam. Oho.
Ya Kaan çok beni geri atıyor.
Ne yapayım?
Durup dururken. Bu ne Wither kafası?
Ama şunu al. Sen önce bu kafayı al.
Ne? Tamam, teşekkür ederim bebiş. Aa.
Oho, Golden Sword. Evicted. Oh.
Aa. Ya geri sarıyor.
Tamam, bütün video boyunca ağlayacak mısın bunun için yoksa?
<laughs> Evet, çünkü ilerleyemiyorum.
Tamam, ne yapayım?
Ya bilmiyorum ne yapacağım. Bu ne böyle ya, üf. Ya niye böyle? <laughs>
Tamam işte o yüzden yani yapacak bir şey yok. Adam olup bunu kalbinle taşıyacaksın yani.
Sonra niye Hunger Games oynamıyoruz?
Sonra su niye bilgisayar veya internet değiştiremem?
Ama nasıl olduğunu bilmiyorsun kancım, yürüyemiyorum. Bak.
Tamam, internetten dolayı değil mi? Shift başka bir şeye basıyorsun sanki. Lan sağ kliğe basılı tutuyorsun sen şu anda bence. Beyinsiz ya.
Hayır.
Al işte düzeldi.
Neden öyle oldu?
Al işte mal.
Neden öyle?
Arkadaşlar yorumlara suyun ne kadar salak olduğunu, ne kadar salak olduğunu söyler misiniz?
Hayır, hayır, yine takıldı ve sağ kliğe basmıyordu. Hayır, öyle değildi ve takıldı.
Bye. Görüşmek üzere. Arenada seni biçeceğim.
O zaman ayrılalım.
Bye. Hadi gel hadi. Düzeldi mi takılmalar?
Ta düzeldi.
Düzeldi.
Aa!
Altın üst bul ama oradan git de öldürsünler seni.
Balta var.
Bana ne? Burada ben planör buldum. Buna binip kaçabilir miyiz sence?
Ama benim açlığım var.
Benim de var. Şu tüyler ne işe yarıyor? Almıyorum ama.
Bitch, bitch. Ya onlarla işte daha sonradan şey yapabilirsin.
Ne? Ok mu?
He, ok yapabiliriz.
Bok yapsak.
Taş kılıç var.
Oo! Bende altın var.
Duyu bende de var.
He.
Altın da var. Hop. Aa, tavuk. Nerede? Sen mi aldın?
<laughs> Evet.
Tavuk.
Aldı.
Bak sana müzik çaldım. Müzik. Gel eve girelim. Ah. Ah.
Musiki.
Türk sanat musikisi. Aha evde. Oho oho oho. Where you at bitches? Bu daha iyi değil mi? Chainmail. Bakalım. Evet. İçimden bir ses öyle söylüyor. Administration here. Ah kutu. Bir sürü raw pork chop buldum. İstiyor musun?
Evet, açım ben.
Ah.
Give them bitches to me.
Aa üst katı var bunun.
Keşke fırın bulsaydık da şunları pişireydik.
Carrot'lar falan var veririm daha.
Al onları.
Sen oraya bak.
Nereye?
O kata bak işte. Ben de üste bakayım.
Alright. Kendisi hiçbir şey yok.
Tamam.
Hiçbir şey yok.
Sen bulamamışsındır.
Yok be.
Ben bir dönüp bakayım oraya da. Oho hiçbir şey yok yine. Şey buldum. Sana da chainmail şey buldum. Pantol.
Thanks. Give it to me.
Ah.
Şunu açamıyorum.
Hadi gel.
Dur. Al işte.
Neyi açamıyorsun?
Neredesin?
Üst kattayım. Nerede olacağım? Ama kafamın içine bulut yerleştirirseniz ne yapacağım ben? Al şansölye.
Ne?
Şansölye.
O ne demek ya?
<laughs> Ama erkeklere deniyordu galiba o, pardon.
Teşekkür ederim ya.
İstemeden sana erkek olarak hitap ettim. Şansölyenin resmini koyarım. Şansölye. Bilmeyenler öğrenir.
Yani ben.
Videoyu bir daha izlemen gerekecek. Kaç dakika var?
Şimdi neredesin?
8. En üst kattayım.
Bak bana öyle artist artist konuşmasın, döverim ha.
Ha, bağladım seni. Tamam. Vur. Öldür beni.
<laughs>
Ben biraz karot yiyeyim.
Karot.
Bu evde dünyanın en boktan eviymiş. Neyse inelim.
Ya bu evde aynen o kadar zaman kaybettik ki.
GG yazıyorlar baksana. Şu anda kesin millette diamond armor, işte shotgun falan filan var heriflerde.
Shotgun mı?
Yani
<laughs> Minecraft'ta yok ama heriflerde var yani.
var. Aa, buradaki iki kutuyu da açtık mı? Açmışız. Gel ya. I know a place where everybody... Aa gel middle'a gidelim. Kesin orada açılmamış chestler vardır. Ah burada da açılmamış chestler var.
Yoktur da neyse. Yenilendi mi acaba chestler?
Chest.
Yazıyor yenilenince.
Ya, aa burada adam var.
Ver.
Gel, gel öldürelim.
Ver he at. Dur burada da chest var. Açtım. Oh yeah cookie. Oh yeah yay.
Ama lag var.
Ama neredesin?
Ama ölüyorum. Ama lag var. Evet, evet.
Onlar 8 kişi be.
<laughs>
Oo, ben de öldüm. Çok rahat öldüm yani. Aa, öldürdüm.
GG.
Damn. Ya öldüm.
GG.
GG olduk biraz GG. Millet Iron zırh falan bulmuş ya.
Hadi görüşmek üzere.
Peki.
Ah, ayağına arrow girmiş bebeğim.
<laughs>
I took an arrow in the knee olmuşsun. Bunu bilenler like'lasın. Bir Hunger Games videosunun daha sonuna geldik.
İlk Hunger Games videosunun sonuna geldik ve başarısız bir Hunger Games videosunun sonuna geldik. Bu videoyu koymalı mıyız emin değilim.
Niye sen kaybettiklerini koymayacak kadar çılgın bir insan mısın?
Bilmem. Yani kaybettiysek neden koyalım?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Zaten herkes kaybediyor.
Evet. Bir sonraki kaybettiğimiz videoda görüşmek üzere. Eyvallah.
<laughs>